Merhabalar, zor günler geçiriyoruz. Deprem felaketinden dolayı acılı, kederli ve hüzünlü günlerimiz devam ediyor. Bu yüzden tüm Türkiye'mizin başı sağ olsun ve geçmiş olsun dileklerimizi iletiyoruz. Bu günleri birlikte atlatacağız. Hayatını kaybeden birçok kişiyi haberlerde izlediğinde, çevresinden duyduğunda veya o bölgeye yardım götürmeye gittiğinde bile birçok konuda kişi kendisi etkilenebilir. Bununla birlikte bedensel şikayetler, ağrı, mide bulantısı, yorgunluk, halsizlik, motivasyon kaybı ve depremi hatırlatacak kişinin aklından çıkmayacak şekilde kolay bir sese karşı bile aşırı irkilmeler oluşabilir. Kişi sürekli stresli olarak kendisinde utanç, hissizlik veya aşırı kendisini kötü hissetme, bunalmış ve sıkışmış hissedebilir. Bunlar birçok doğal afetlerde karşılandığı gibi travma sonrası stres bozukluğu ve travma türleri olarak karşımıza gelmektedir. Yaşadığımız bu zorluklarla baş edebilmek için keyif verici maddelerden uzak durma, ilaçları doktor kontrolünün dışında kullanmama ve bu zorluklarla baş edebilmek için en önemlisi de herkesin büyük bir destek içerisinde olmasıdır. Bu yüzden çocuklar, yetişkinler, yaşlılar veya ben bu konudan rahatsız olmuyorum veya bende bu gibi bedensel belirtiler veya bu gibi psikolojik problemler yok deseler dahi yine de bu süreçte çocuklarına, ailesine ve çevresine karşı tedbirli olmaya davet ediyoruz. Biraz önceki saydığımız psikolojik belirtileri bir ay içerisinde yaşamamız normal ve olağan olarak karşımıza gelebiliyor. Anormal tepkilere verilmiş olan normal davranışlar. Bu sürecin içerisinde destek ve paylaşım en önemli psikolojik ilk yardım olarak karşımıza gelmiş oluyor. Bu durumdan etkilenen ve haftalar boyunca değişmeyecek olan bir ruh haliyle karşılaştıklarında bizlerden, psikososyal destek ekibimizden, Çarşamba Belediyesi'nden ve diğer sağlık kuruluşlarından destek alabilirler. Hepimize geçmiş olsun Türkiye'm.